Yeni Mesaj gazetesi yazarı Doktor Ahmet Hamdi Kepekçi, Eskişehir'de düzenlenen Milli Kahramanlarımızı Anma programında konuştu. Kepekçi konuşmasında Türkiye üzerine genel bir değerlendirme yaptı.
Türkiye bir infaz masasında. Türkiye bitirilmek isteniyor, bölünmek isteniyor ve maalesef saat 12'ye 5 var. Peki teşhis ne? Bakın bir örnek. Her zaman bahsediyoruz, yine bahsedelim. Bir kurbağa deneyi. Kurbağayı sıcak suya koyuyorlar. Kurbağa sıçrıyor ve haşlanmaktan kurtuluyor. Ama kurbağa oda sıcaklığında bir suya konuyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş har yükseltiliyor. Kurbağa mayışıyor ve haşlanıp ölüyor.
Türkiye infaz masasında diyen Kepekçi, tek tek sektörlerden örnekler verdi.
Tarım. Türkiye dünyada kendi kendine yeten ender devletlerden bir tanesiydi. Avrupa Birliği serüveni başladı. Hükümet 11 yıldan beri Avrupa Birliği kapısında ne diyorsa onu yapıyor. Ne dedi Avrupa Birliği? Dedi ki 30 milyonluk tarım kesimin tarımdan el çekecek. Köylerini, topraklarını terk edecek. Hükümet deseydi ki, ey köylüler, çiftçiler, terk edin bakalım buraları. Ne derdi çiftçi? Ne derdi köylü? Hadi oradan. Sen beni babanın toprağından kovuyorsun derdi. Ama öyle demedi. Ne yaptı? Ateşi yavaş yavaş açmaya başladı. Maliyetleri artırdı. Çiftçi, köylü tarlasını ekti. Fakat ne mümkün, pazar yok. Öyle bir noktaya geldi ki, eksem de mi zarar etsem, ekmesem de mi zarar etsem? Baktı ki ekiyor, ektiği yetmiyor. Bir de tarladan ürününü kaldıracak, o da ayrıca maliyet. Bu defa çiftçi ekmekten vazgeçti ve tarlasını, köyünü boşaltmaya başladı.
Tarım sektörü üzerine bu değerlendirmeyi yapan Kepekçi, ekonomi konusunda analiz yaptı.
Toplumumuzun haline bakın. Aç susuz beyler gibi yaşıyor. Bir taraftan televizyonlarda, reklamlarda millet tüketime meylettiriliyor. Tüket, tüket, tüket. Ama vatandaşın cebinde para yok. Olsun kardeşim, parayı ne yapacaksın? A bankasından kredi kartı al. Olmadı B bankasından al. Borç mu ödeyemiyorsun? Ya C bankası sana para verecek kardeşim. Devleti borç batağına batırdılar. Şimdi de millet borç batağına batmış durumda.
Ve güvenlik meselesi. ABD, Almanya ve Hollanda'dan gelen patriotlara dikkat çeken Kepekçi şöyle konuştu.
Deselerdi ki bir tarih yazmış, milli kahramanlarıyla ünlenmiş bir millet olarak NATO askeri toprağına gelecek, Alman askeri toprağına gelecek, Amerikan, Hollandalı toprağına gelecek deseydi ne yapardı bu millet? Ama bunu da böyle yapmadılar. Efendim Suriye saldıracak.
Güvenliğimiz gidiyor. NATO gelmeli, Patriot gelmeli dediler. Milleti hazırladılar. Milletin milli reflekslerini felç ettiler ve maalesef Amerikan askerini de NATO askerini de ülkemize getirdiler.